12-3 hiç çevireceğimizi düşünmüyoruz. Asla düşünmüyoruz. Asla düşünmüyoruz. Şu an biz burada oynuyoruz bildiğin yani Kakashi'yle. Kakashi sıkıyor etrafa. Ben de ona bir yanıltıcı bomba atıyorum. Sonra o da bana bir yanıltıcı bomba atıyor. Bana sıkıyor ve yaralıyor beni. Kaç aymış? 91'e indi. Ne sıkıyorsun lan diye burada küfür ediyorum ona. Özür dilerim. Tuzağa düşecek mi bakalım? Punk'ı tuzağa düşecek mi? Evet. Kendisini kamufle eden arkadaşımız Lilislav tarafından öldürüldü Punk. Lilislav Farhan Tahan takımın en güçlüsü tespit ettiği gibi öldürdü. Acımadı. Takım üçüncüsüyüm. Tabii iyice mod düşüyor. Ne yapacak? Lanet olsun böyle maçı. Bitsin artık diye.
Lanet olsun bu hayat, lanet olsun bu sevgim.
En güçlü üçlüktü hatta diyelim. Evet. Birisini götürdü Kakashi. Burada pusuyor çünkü daha bomba kurulmadı. Rahat ve zamanları azalıyor. Teröristin kendisini bulmasını bekliyor.
<laughs> Ulan cephane bitince kafam gitti, bomba atıyorum.
Merdivenden çıkıp tabii ki kendisini görmeyen rakibini Asil Arda'yı öldürüyor. Punk takımın 3. en iyi oynayanı. Biz de artık böyle sayı sayıyoruz. Bir an önce bit artık bit. Kaç el kaldı? 5 el, 6 el. Asil Arda öldü direkt Rhaegar tarafından. Ben de Poco'yu öldürdüm takımın bir hilecisini. Switchblade'in yarı kalbi indi. Switchblade ölüyor. Switchblade, Rhaegar ve Gachi Punk. Yok, Gachi Punk'ı ben öldürdüm. Leistra ve Switchblade. Oh, Punk'ı öldürdü. Poco A'da bekliyor. Evet. Direkt öldürdü beni. Beni öldürdü. Gachi, Kakashi, Alex Fight, Asil Arda, Rhaegar da Lislav öldürdü. Ve kazandılar. MVP Rhaegar oldu bu elde. Hadi Switchblade de öldürdü. Yine MVP ben seçildim. Takımın kaderi mi değişiyor yoksa dedirten olay, ben de yere flash atıp bu mutluluğu seviniyorum. Biz de hepimiz B'ye gidiyoruz şansa. Bu çok bir avantaj ama sadece B'de bir tane anti-terörist var. O kim acaba? Bizi orada pusuda bekleyen. Ne olur ne olmaz diye B'ye konuşlanmış. Diğerleri A'da. Ben burada mal mal sıkıyorum yine, gördüğünüz gibi. Beni kafadan vuruyor Faranki Taran. Switchblade, Switchblade, Poco'yu öldürdü. Lislav Rhaegar öldürdü. Faranki Taran Punk'la beraber Rhaegar öldürdü. Switchblade, Alex the Pirate öldürdü. Faranki Taran tek kaldı. Karşı tarafta Switchblade var. Faranki Taran takımın en güçlüsü. Switchblade iyi bir oyuncu ama Faranki Taran kadar değil. Takım toplanmaya başladı. Bir mutluluk, bir gaz geldi bize. Lislav sabit durduğu yerden antiteröristlerin oradan geleceğini tahmin edip sıkıyor. Çünkü herkes teröristlerin hepsi B'de olduğunu öğrendiklerinde antiteröristler oradan gelecekler ve bunu bilen Lislav da sıktı ama kendisini feda etti. Ben burada flash atıp Adamın üstüne atladım. Her zamanki klasik taktik. Çünkü oradan geleceklerini tahmin ediyorsunuz. Kakashi Poco'yu öldürdü. Flash atıp saldırdım adama direkt o tak. Evet, son dokunuşu da Switchblade takımdan gidip geri dönen arkadaşımız Alex the Pirate'ı öldürerek son hamlesini yapıyor.